İyi. Ah Cihan. Karını benim kadar iyi tanıdığından emin değilim. Eğer o rapor bir şekilde Gülru'nun eline geçerse, Enver Sipahi'nin kızı olmadığımı öğrendiği an, sen ona gerçeği söyleme fırsatını bile bulamadan benim ipimi çeker.
Peki, madem bu kadar ısrar ediyorsun, için rahat etsin abla. Veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ay şimdi geldim ben de eve abla. Evet evet yani yatacağım biraz. Yorucu bir gündü. Tamam. Tamam ablacığım konuşuruz. Kardeşler toplantısı mı var?
Hı, ablam yemeğe gidiyor da.
Özel bir yemek galiba.
Sadece bir yemek. Sen de hastaneden dönüyorsun sanırım.
Nasıl oldu Mebrure Hanım?
İyi değil. Yoğun bakımda. Bu önümüzdeki yirmi dört saati kritik geçirecek biraz.
Korkunç. Çok üzücü.
De her şey yanımda oldu. Çok tuhaf bir gündü.
Sen de çok etkilenmişsindir herhalde.
Abla, sen istersen yemeğine geç kalma.
Evet, ben geç kalmayayım. Sen de geç kalma.
Tamam.
Senden istediğim spor programını unutma lütfen.
İyi eğlenceler. Of. Çok yorucu bir gündü. Hemen uzanıp biraz dinlenmek istiyorum.
E, gel yemek yiyelim öyle uzanırsın.
Gerçekten hiç halim yok. Sen git ama soğutma yemeğini.
Ha. Tamam ben ineyim yemek yiyeyim bari. İyi dinlenmeler.
Nasıl yani? Bir dakika, bir dakika. Kulaklarınla duydun. Enver Sipahi'nin kızı değilim dedi. Duydun işte, kulaklarınla duydun. Rapor dedi. Sonra Gülru bulursa benim ipimi çeker dedi.
Yok artık. Gardıroba koyacak hali yok herhalde. Ay ya bu değilse.
Gülru? Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Yemek yiyecektin.
E sen de uyuyacaktın.
Uyuyacaktım. Sonra aklım bir tane çizimime takıldım.
Çizimlerini bulamadın.
Evet evet böyle bir yerlere saklıyorum ya ben sürekli. Bir şey değiştirecektim onun üstünde. Uyumadan önce bakayım dedim, rahat rahat uyuyayım dedim. Bulamadım.
İyi de neden arıyorsun ki çizimlerini benim tarafımda? Orası benim tarafım.
E işte saçma sapan senin tarafına da saklayabiliyorum ya ben bir şeyleri. Neyse boş ver ya.
Bence de boş ver. Hadi inelim beraber yiyelim madem.
Yiyelim madem uyumuyorum. Yemeğe geleyim ben de seninle.
Tamam.
Tamam.
Gid gidelim yemeğe gidelim.
İtiraf gelsin artık. Hadi bana Cihan'ı sevdiğini söyle.
Evet seviyorum. Cihan'ı seviyorum. Seni sevmediğin kadar seviyorum. İyi halt ettin. İyi halt ettin.
Afiyet olsun.
Size de.
Aa Sevgi. Biz geldik diye kalkmıyorsun değil mi? Tabağın hala duruyor.
Yo ben bitirdim zaten.
Sevgi, bak ben çok berbat bir gün geçirdim. Cihan da bugün çok yorulmuş. Otur bizimle. Masada enerjiyi yükselten biri olsun. Evet. Herkes yemeğini bitirdiğine göre bir film izleyelim mi?
Sen yorgun değil miydin?
E, yukarıda uyumaya çalışacağım ama burada televizyonun karşısında mayışırım.
E- evet evet. D- daha iyi olur.
Sevgi?
Filme asla hayır demem.
Tamam, süper. O zaman... Aa. Ya benim bir hemen müştemilata uğrayıp gelmem lazım. Ablam hastaneden dönmüştür, Mebrure Hanım'ı merak ediyorum.
Ee, filmi daha sonra yapabiliriz bence.
Hayır bak, biriniz filmi seçin, biriniz mısır patlatın. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Önce yukarıya çıkıyorum, üstüme bir şey alayım ama buz gibi donarım vallahi.
Sizin aranızda benim kaçırdığım bir şey mi oldu?
Bilmiyorum ama olduysa ben de kaçırmışım. Tamam, sen mısırları patlat, ben de film seçeyim o zaman.
Tamamdır.
Hadi Gülru. Bak çok az vaktin var. Bu senin son şansın. Düşün. Ben Cihan olsaydım raporu nereye saklardım? Gülfem sipahi. Gerçek bir sipahi bile değil.
Sen çıkmadın.
Çıkıyorum şimdi. Filme yetişirim.
Gülru.
Efendim?
Üstüne de bir şey almamışsın.
A- <laughs> Telefonu aldım, üstüme bir şey almayı unuttum. <laughs> Hava buz gibi, donarım vallahi. Hadi gittim ben bu sefer gerçekten, görüşürüz.
Lütfen. Lütfen almamış ol. Allah'ım çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Bitirdim seni Gülfem. İşte şimdi bitirdim seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.